Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir mini serisi yapacağım. Tabii arkadaşlar, sürpriz yumurtadan çıkmış oyuncak serisi yapacağım. Videoma geçmeden önce bu seriyi beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu serim 3 bölümlü olacak. Ben buna karar verdim.
2.
3. 3 video hakkımız kaldı. 3 serili olacak arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Çok güzel bir gün. Bugün şimdi hava durumları bugünün yağmurlu olduğunu diyordu fakat yağmur yağmadı.
Psikik. Korku videolarını izleyelim mi bak?
Hani?
Korku videoları.
Bari şunları kurcalayalım. Aha beleş bir şey buldum. Geliyor mu la bu? Yok, arabaya takacakmış. Tamam. Bu arada kamera da kafamla sıkıyor.
ICU da var bu oyunda. ICU oyunu.
Arkadaşlar kardeşimin yüzünü merak ediyor musunuz? Alın işte. Alın kanadı işte ya. Alın ya, alın işte. Bakın kanadı. Bu. Kanadı bu arkadaşlar yani.
ICU geliyor arkadaşlar.
Başka bir isteğiniz varsa söyleyin.
ICU.
Arkadaşlar bir de istek.
ICU'nun sopasına kadar geliyor.
Arkadaşlar istek varsa yani yapabilirim arkadaşlar. İstekleriniz varsa yapabilirim. Soru cevap videosu falan. Benim ne gibi şeylerimi merak ediyorsanız istek yoruma istek yazabilirsiniz. Ne istiyor, neyimi merak ediyorsanız.
Arkadaşlar bu ara ICU'nun yanında ben görmüştüm az önce.
Neyse hemen video devam edeyim ben. Köpüş sen de ne zamandır uyuyorsun artık.
ICU.
Uyanma yani. Uyuma artık. PİSİCİK aslında haklısın. Bayağıdır uyudum. Ve şu an saat çok geç. Biraz dinlenmek bence yeterliydi.
Hadi sobayı yakayım.
Tamam.
Tamam mı?
Arkadaşlar az önce babam geldi. O yüzden özür dilerim. Aslında o kadar da çok geç değil. Daha 5,5 saat.
Abi niye şimdi göremiyor kendini?
Evet.
Bu arada arkadaşlar.
Kanal adımızı değiştirdik. Arayanlar varsa söyleyelim. PİSİCİK ve Simli.
Videoya bir bakalım, ICU var mı?
Arkadaşlar hatta sizlere kanalımızı gösterelim. Arayanlar varsa gösterek mi?
Geliyor ICU.
Gösterek mi?
Geliyordu. Adam kaçtı ya. ICU geliyordu.
Arkadaşlar isterseniz kanalımızı açalım. İstiyor musunuz? Açalım mı? Hı? Arkadaşlar açalım mı kanalı?
ICU.
Gerçek eğlence. <laughs> Dur dur gelme, şaka yaptım kral.
Hadi açalım.
Tamam. Çık.
Merak edenler için açalım. Zaten bu kanalda bizim kanalımızdaydık herhalde. Yok değilmişiz. He. Çık bir.
Aa bu değil.
Çık bir.
Arkadaşlar kanal fotoğrafımızı gösteriyorum şimdi. İzleme Yiğit, dur bir. Hayır öyle göstermeyeceğim. Dur, daha iyi bir yöntem var. Çık bir. Daha net gözükmüş. Yukarı. Bakın arkadaşlar bu. Böyle PİSİCİK ve Simli yazıyor. 17 abone.
Bakın yüklediğim video yüklenmiş. Merhabalar arkadaşlar.
Telefonumuz oyun kaynıyor. Aa, çok acıdı.
İyi misin?
Aa. PİSİCİK, iyi misin? Ay, acıdı.
Pişicik.
Ay, çok kötü düştüm. İyisin değil mi? İyiyim. Ama kötü düştüm.
Keşke düşmeseydin.
PİSİCİK gel.
Bak ne yapıyorum.
Dikkat et birazcık.
Bak. Malım ya. Malım.
Öyle deme.
Bak ne yapıyorum. Bunu koyuyorum. Kıvırcını yeniyor. Arkadaşlar mor şey iyi bilgiye çeviriyor.
Bakın arkadaşlar bu da videomuz. Kaç izlenme almış?
Bak ben nasıl arkadaşlar kötüleri dövüştürebiliyorum.
Kaç izlenme almış?
Bak kötüyle kötü.
İzlenmesine bak bir, çok izlendiyse.
Arkadaşlar ben nasıl kötüyle kötüyü dövüştürürüm? Bir yeniden mi?
0.
Oha bak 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 çok güçlü olmaya başladın artık kardeş.
Arkadaşlar ben bu oyun videosunun nasıl çekildiğini de göstermek istiyorum. Mobizen'le. Mobizen ve Rotary Control ve YouTube Studio'yu yükleyin arkadaşlar. Bu YouTube kanalı, YouTuber olan insanlar için en önemli 3 uygulamalardan biri.
YouTube da önemli.
Yani bilmiyorum arkadaşlar. Eğer sizin için video başka ne isterseniz onları da yükleyebilirsiniz.
Kardeşimler yeniyor.
Ama bizim için 3 önemli uygulama bunlar.
Kırıcınlar yenecek.
PİSİCİK benim canım çok sıkıldı. Ne yapalım köpüş o zaman? Sohbet mi edelim? Ben geldim. Yine o kırnağı mı geldi ya? Yine hava atacak kesin.
Ben de biliyorum.
Ya böyle şeyleri kafaya takmayın. Allah aşkına o kız değil diyorsa desin. Herkes kendine bir şey sanmasın yani. Herkes kendince davransın. Herkes tatlı, herkes güzel. Anladınız mı beni? İlk defa haklı konuştun. Yo, ben her zaman haklı konuşuyorum.
Hiçbir zaman. I see you yendi.
Asıl hepiniz hiçbir zaman akıllı konuşmuyorsunuz. En akıllı konuşan benim.
Bak yere inmeyeceğim ve I see you beni öldürmeyecek.
Yani Simli, sen eziksin.
Ve ezik değilim. Değilim ezik.
Bakın arkadaşlar. Hepiniz çok tatlısınız ve çok popülersiniz. Hiç kimse hiç kimseye ezik diyemez, tamam mı?
Ve
Tamam. İşte haklı olabilirsin.
nasıl bana saldırmıyorlar kardeş? O kadar başa düşüyordum ki. Kedicik beni öldürdü.
Ama Yiğit abi sen televizyon izliyorsun. Böyle videonun bir anlamı kalmaz ki.
Tamam.
Katıl bize. Evet, bana katılan var mı?
Ne dedin di? Ne dedin?
Dedi ki herkes tatlı, herkes güzel yani. Bu ne dedi?
Evet.
Herkes kendi...
Bak iyileri kötüye çevirdim. İyileri kötüye çevirdim.
Benim kankam nerede?
İşte böyle yanlışla be.
Kanka artık gelsene.
Şimdi ne oldu?
Ne oldu kanka? Bu pislik yine yaptı yapacağını ve köpüş. Lütfen beni korur musun? Ne? Asla ve senle küstüm. Ben artık pisicikle dostum, anladın mı? Git yanımdan. Benim davranışlarımı bozmaya çalışma, anladın mı? Ne? Ben senin davranışlarını bozmaya çalışmıyorum. Çalışıyorsun.
Ne oluyor burada?
Yine kavga, yine kavga.
Hep kavga oluyor minişlerin olduğu bölgede. Gıcık kavgalar ya.
Kavgaları hiç sevmiyorum.
Ben de. Özellikle hangi kavgayı sevmiyorsun? Güneşle olan kavgayı ben hiç sevmiyorum.
Güneş bize karışır ya, o kavgaları hiç sevmiyorum.
Bak kardeşimdeki ikisini de iyi bir yere çevirdim ve dev bir şey yaptım.
Güneşle ilgili olan kavgaları hiç sevmem ben.
Ben de. Çok kötü oluyor.
Yalnız ben uyumaya gidiyorum. Siz sohbete dalın.
Hep sabahtan beri uyuyorsun köpek.
Ya tamam dinleneceğim ya.
Diyebilirim.
Oturacağım öyle.
Bak karaya büyüyorsun. Bak diğer kara büyüyor. Diğer kara büyümüyor. Ne alaka?
Yiğit abi sus! Arkadan sesler gelmesin.
Şu an çubuk. Oha bayağı ilerlemiş.
Şimdi gel birlikte mutfağa gidelim. Ne yapacağız biliyor musun?
Burada orada tembel tembel uyusun. Burada uyuyor.
Aynen.
Bir yıldır uyuyor. Bir yıl diyebilirim yani 50 saat.
Lambayı yakalım.
Çok karanlık burası pislik.
Işığı yaksana. Teşekkür ederim. Bu lamba değişmiş gibi çünkü çok net vuruyor. Değişti mi Yiğit abi lamba?
Değişti.
Aa ben bilmiyorum yalnız. Dünden fark etmiştim çünkü.
Patlamıştı.
Ne?
Patlamıştı oranın lambası.
Oo, buraları karıştıralım bakalım deneyebileceğimiz bir şey var mı?
Yumurta.
Yumurta mı?
Bir tane yumurta var.
Çiğ yumurta. Bu dolaba bir bakmak lazım.
Pepsi kola.
Tamam böyle bir evi araştıracak mıyız biz? Çok işimiz var şimdi.
Bu ne?
Gezelim.
Hadi. Ben buradan buraya doğru gidiyorum.
Arkadaşlar kamerayı tutamıyorum. <laughs> Yardım edin bana. Ne oluyor? Ya.
Şuralara basmadan gitmeliyiz. Ve tuzlara. Pislik başa başa gitti.
Ben kuralları çiğnerim.
Niye?
Ben
Basayım mı? Basayım mı bu tuşa? Basmayayım.
asla.
Basmayayım. Bu ne mi?
Asla dışarıyı göstermiyoruz. Yiğit açma camı.
Oha.
Kapat.
Çok iyi.
Tam kapattın mı? Ya ben niye yapış yapış oldum?
Ya. Çünkü tuşa bastı.
Niye bastı?
Tuş var. Tuşa bastı.
Ya kirlendim arkadaşlar, bir hemen gelelim biz. Evet arkadaşlar birazdan kardeşim de gelir. O gitti, birazdan gelecek. Evet arkadaşlar kardeşim de geldi. Neyse.
Pepsi.
Bak buralarda, buralara basarsan yapış yapış.
Bir daha kuralları çiğnemeyeceğim.
Bebek pisi. Şimdi bana elektrik çarpsın istiyor musun? Kaç dakika oldu?
Bir dakika. 12 dakika.
Büyük video yiyor.
Şimdi hepinizi yiyeceğim. Şaka şaka, ben sizi yer miyim? Siz beni yersiniz.
<laughs>
<laughs> Ya PİSİCİK çok komiksin.
Niye bu evde iki tane yağ var? İki hatta üç tane yağ var. Çok saçma.
You're so up the Arkadaşlar videoyu bitirelim mi?
Bugün gibi bitti. Ben de
Tamam. Evet, bunları unutmayın. Abone, like ve takip.
Hadi.
Beğeni de. Bunları unutmayın arkadaşlar.
Burada beklesinler.
Sizi çekiyorum.
Devamını çekeceğiz.
Görüşürüz. Bay bay.